Selam dostlarım. Bugün harika bir haberle bu videoyu başlatıyorum. Ben bugün adminim ve istediğim Baby Brainrot'a dönüşebiliyorum. Ve arkadaşlarımla Steal a Brainrot oynuyoruz. Tabi gördüğünüz üzere benim üstümde çok değerli şeyler yok. Sadece tung tung sahurlar var. Ben biraz fakirim ama arkadaşlarım çok zengin, görüyorsunuz. Ama onlar çok bencil ve cimriler. Ben onlardan istesem hayatta vermezler, biliyor musunuz? Öyle yani. İsteyeceğim vermeyecekler. Gelin deneyelim yani. Görün, trollemekte haklı olduğumu anlayacaksınız. Mesela Rio'nun bir sürü şeyi var, görüyorsunuz. Bir sürü secret'ı var yani. Ama sorayım vermeyecek. Rio kanka, selamun aleyküm.
Aleyküm selam kankam, hoş geldin, ne yapıyorsun?
İyi kanka vallahi ya. Bana şu secret'lardan bir tane versene. Ben daha iyi bir brainrot bulunca sana veririm.
Secret'lardan mı? Olmaz, veremem ya. Onlar benim için çok değerli, kusura bakma.
Ben değerli değil miyim oğlum?
Sen de değerlisin de ikinizin yeri ayrı oğlum. Onlar para ediyor, sen beş para etmiyorsun.
Lan senin ben var ya. Jeko kanka bak, Rio ne kadar kötü birisi değil mi? Sen de üstünü açık bırakmışsın zaten, bana bir şeyler verirsin değil mi?
Evet evet Rio kardeşim, şey istersen bana bir tane brain rot verirsen senin için bunu buradan kovabilirim.
Ha? Lan arkadaşlar az daha az daha admin modunda olduğumu anlayacaktı.
Hayır hayır, kovmana gerek yok, zaten giremiyorum.
Sen bana bir tane secret ver, ben bunu var ya senin üstüne bile yaklaştırmam. Ağzını burnunu patlatırım ben bunun.
Sen bana ver.
Jeko üstünü kilitlemeyi unutmuşsun kanka.
E çalamayacaksın ki oğlum, kilitlerim hemen, ne olacak, hadi çal bakalım hadi.
Bir tane alabilir miyim? Benim için üstünü açık bıraktın değil mi?
Evet evet bir tane alabilirsin, bir tane vereceğim şimdi sana, hazır mısın? Gel bakalım buraya, şimdi sana vereceğim.
Hazırım kanka. Rio'dan daha insaflı çıktı arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz mu? Veririm diyor.
Evet evet al bakalım, sana bir tane brain rot veriyorum. Al, bu da senin gibi salak bir koyun. <laughs>
Bu ne lan? Koyun lan bu. Brainrot bile değil. Neyse ben bunu alayım, üstüme götüreyim ya. Hiç yoktan iyidir yani.
Sen
Arkadaş.
Shade bak elimde ne var.
çobanlık yap oğlum, bu oyun sana göre değil.
Lan oğlum bir tane tung tung sahurun vardı. Onu da bıraksaydın ya. Ne yapıyorsun?
Ay bir tane bıraktım, yeter sana bir tane.
Vay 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 kardeşim, tung tung sahur almışsın, hoppa.
Lan sen de mi aldın ya?
<laughs>
Oğlum niye çalıyorsunuz benim brainrotlarımı ya? Manyaklar.
Çalarım vallahi, bedava para işte, havadan para, niye çalmayacakmışım ki?
Oğlum. Ben üstümü kilitlemiyorum. Size güveniyorum. Siz geliyorsunuz çalıyorsunuz. Siz de kilitlemeyin üstünüzü ya.
Lan üstün bomboş, benim de bomboş olsa ben de kitlemem. Şuna bak, buradan ne çalalım biz?
Vallahi ben de.
Neyse vallahi size ne diyeceğim biliyorsunuz mu? Bir beni iyice dinleyin şimdi. Artık bu Steal a Brainrot'ta Baby Brainrot'lar geliyormuş, biliyor muydunuz?
Nasıl ya?
Ne?
Baby Brainrot mu?
Aynen öyle, artık bu oyunda Baby Brainrot'lar alabilecekmişiz.
Yok öyle bir şey ya. Yalan söyleme bize ya. Yok öyle bir şey.
Harbiden oğlum ya, öyle bir şey olur mu? Bizi mi trolleyeceksin yine sen, bir şeyler var bak, Baby Brainrot falan diyor bu.
Evet evet.
Yok troll falan değil Jeko. Ben üstümde niye hiçbir şey yok biliyor musunuz? Çünkü Baby Brainrot'larla dolduracağım ben.
Ya oğlum öyle şey mi olur? Baby Brainrot gelse bile onu sen alamazsın ki ezik. Senin paran yetmez onlara, biz alırız.
Hı, evet Doğru söylüyorsunuz.
Aynen öyle.
Arkadaşlar işte görüyorsunuz. Bunlar trollenmeyi hak ediyorlar değil mi? Yorumlarda yazın. Daha fazla brain rotları olduğu için benimle dalga geçiyorlar. Şimdi ben Baby Brainrot'a dönüşüp admin komutlarımla bunların üstlerine gidip trolleyeyim. Bütün brain rotlarını da çalayım bakalım. O zaman ne yapacaklar? Evet şimdi arkadaşlar şöyle Rio'da uzaklaşınca, Jeko da buradan uzaklaşınca gideceğim. Şurada dönüşeceğim. Şöyle gidelim. Görüyorsunuz. Şuradan menümüzü açabiliyoruz. Buraya Brain Rot yazalım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Burada bir sürü Baby Brain Rot'lar var. Bakın ilk buna dönüşeceğim. Gördünüz mü? Baby Tralalo Tralala oldum. Küçücük bir şeyim, çok da tatlıyım. Şimdi çok fena trolleyeceğim bununla onları. Evet şöyle gidelim bakalım şuradan. Şöyle sanki buradan geliyormuş gibi gidelim. He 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 he. Ben küçük bir brain rotum.
Lan Jeko.
Ne oluyor lan? Lan bu ne böyle? Oha, gerçekten de Shade'in dediği baby brainrotlar bunlar.
Bu ne oğlum?
Ben alacağım. Gel buraya, gel buraya.
Ben, ben de istiyorum, ben de istiyorum ya.
Şöyle Jeko'ya gidiyor gibi yapalım.
Gel bakalım, gel işte benim, benim, benim.
Of ya, sana mı geliyor ya?
Ben aldım, ben aldım.
Hop şuradan dönelim şöyle.
Yaşasın be, yaşasın. Ha? Lan hayır, ben istiyorum bunu.
Aha geliyor, bana geliyor, gel gel.
Ben istiyorum, hayır.
Benim üstüme gel gel.
Vallahi ikisi de beni almadı henüz. Bakalım hangisi alacak. Şöyle
Hayır, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım.
Ben alacağım. Hayır
öyle
Aa!
alamıyorum.
alıp <laughs> ikisi de alamıyor arkadaşlar.
Alamıyorum.
Galiba admin komutta olduğum için.
Hayır ya, bu ne ya? Oğlum bu nasıl brainrot?
Aldım. Aldım. İşte bu benim artık, bu benim.
Evet.
Ya of ya. Ne güzel, çok tatlıydı.
Şuraya koyalım bunu.
Üstüne girmem için lazer olduğu için böyle hayatta kalma modunu almam gerekiyordu. Tekrardan admin moda dönüyorum arkadaşlar. Tamam şimdi Rio Jeko ile kesin dalga geçmeye gidecek. Ben de o sırada üstündeki brainrotları çalacağım.
Şuna bak ne kadar da tatlı ya. Bakın şunun. Gideyim de Jeko'ya havama atayım. Jeko, senin küçük brainrot'un var mı? Baby brainrot'un var mı?
Ezik ya.
Lan o benim olacaktı ya, of ya.
Arkadaşlar haberleri bile yok, görüyor musunuz? Aslında ben şeydim yani, onun üstüne sızdım. Şimdi benim tung tung sahurumu çalmıştı ama onu geri almayacağım çünkü hiç değerli değil. Bakalım en değerli şey neymiş? elli milyon değerinde Lavacca Saturnio Saturnita var. Burada yüz milyon değerinde Şimpanzini Spiderini var. Burada ise Patat Spot var. Bu da tam beş yüz milyon dolar değerinde. Ama burada bir şey var. Hepsinden daha pahalı. Mateo yedi yüz elli milyon dolar değerinde. Şimdi bunu çalacağız arkadaşlar. Evet şöyle alalım. Şuradan da geçebilirim zaten, görüyorsunuz ben küçücük bir şeyim. Şöyle şuradan geçerim. Hoppala geçtim. İşte bu kadar. Şimdi gidiyorum, bunu kendi üstüme koyup üstümü kilitleyeceğim. Bakalım Rio göremediğinde ne yapacak? Bir de normal halime döneceğim zaten. Evet Mateo'muzu şöyle koyalım bakalım. Evet koyduk. Şimdi üstümüzü kilitleyelim. İşte koyduk. Şimdi bakalım Rio fark edecek. Hemen normale dönelim şöyle. Şuradan şuna basacağız arkadaşlar ve normale döndük. Gördünüz mü? Hadi bakalım.
Jeko, Jeko gel sana göstereyim küçük brainrot'umu. Aa Shade de burada. Shade burada küçük brainrot aldım. Gel göstereyim sana da.
Ha, ben demiştim sana, gerçek demiştim ya, keşke ben alsaydım.
Gerçekmiş.
Tüh.
Evet evet. Hı? Lan nerede? Brainrot'um yok.
Küçük bir notum kaçmış. Ya of, çok küçük olduğu için kesin lazerlerden çıktı gitti ya. O bir dakika, burada benim Mateo'm vardı. Lan hanginiz çaldı Mateo'm, hanginiz çaldı?
Lan ben senin yanındaydım, görmedin mi, nasıl çalayım?
Şehit sen mi çaldın, doğruyu söyle.
Yo, ben nasıl çalayım oğlum, ben senin üstüne girmedim bile, hem üstün kilitli yani, üstten nasıl çalınsın? Bence sen yanlışlıkla satmışsındır. Evet evet hadi görüşürüz. Bir de yalan söylüyor, baby brain rotum var diyor.
Of ya, nereye gitti bu Jeko, sen çaldın değil mi ya kaşla göz arasında?
Ya yürü git oğlum, ben nasıl çalayım, yanındaydım işte, gördün ya.
Şimdi arkadaşlar, şimdi gideceğiz.
Of ya, çok kötü oldu.
Bu sefer de Jeko'dan çalacağız. Evet, şuradan hemen Baby Brainrot'a dönüşelim arkadaş. Şuraya Brainrot yazmamız gerekiyor. Evet yazalım. Gördüğünüz gibi balerina cappuccino olduk. Ama çok tatlıyız yani, böyle küçücük olduk. Şimdi bakalım Jeko bizi alacak. Şöyle hayatta kalma moduna girelim ki bizi alabilsin yani. Şöyle şuraya geçtim. Evet işte şimdi gidiyorum. Beni fark ederler umarım. Evet evet.
Ha? Lan yeni Baby Brainrot geliyor, Cappuccino, bu ne böyle, çok güzel, çok tatlı.
Oha!
Oo süper bu ya, ben bunu istiyorum, hoppa. <laughs>
Biraz kavga ettireceğim
Hemen de
Gördün mü
onları
aldı ya.
Rio?
şimdi. Onlar kavga edecekler.
Ben aldım.
Ben alacağım, ben alacağım, dur.
Lan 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 ben lan benim şeyimi niye çalıyorsun?
Dur dur bırak.
Aa, ben almıştım.
Benim o, benim benim.
Geri gel, geri gel. Hayır.
Aldım işte, aldım işte, benim.
Hayır ver oğlum, ver ya. Of ya, of bıktım senden ya. Sürekli niye çalıyorsun ya?
Aa vurma, düşüyor vurunca, vurma ya öyle, o kadar sert vurulur mu?
Ben aldım, ben aldım, ben aldım. Gidiyorum, gidiyorum.
Of ya.
İşte bu. Eee, ne oldu lan, ne oldu?
Çok kötüsün, ben izlemiştim onu ya.
Arkadaşlar,
İşte bu. Baby Brainrot ezik.
Garama en Madungdung'u görüyor musunuz? on milyar dolar değerinde ya. Onu bir çalsam yeter yani. Onu çalacağım. Jeko şu an Rio'ya hava atmakla meşgul. Ben de o sırada bunu çalacağım ve gideceğim. En değerli oyundaki birey notlardan birisi bu. Evet şöyle aldık. Şu an ben buradan hemen çıkmıyorum ki şüphelenmesin. Evet arkadaşlar, çıkmayacağım hemen buradan. Yoksa şüphelenir yani.
Gel oğlum, gel gel, bak Baby Brainrot nasıl olurmuş gör, gördün mü? Seninki nerede? Yok işte, bir tek bende var bak Baby Brainrot, hem de çok tatlı balerina. Oy ne güzel bu, oy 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 çok tatlı bu. Hı?
Manyak bana vuruyor ya.
Çok tatlı gözüküyor gerçekten.
Lan lan bir gariplik var ama neyse, çok tatlı bebek olduğu için herhalde. Yerim seni. Ne oldu lan ezik?
Büyüyünce, büyüyünce olacak.
Şuradan şöyle kaçalım hemen.
Benimki nereye gitti ya?
Evet, hem Rio'yu suçlar. Rio da oradaydı çünkü. Ben yoktum. Şey de orada değil ne de olsa.
Lan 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 bebek Brainrot'um nerede lan? Balerina Cappuccino bebek nerede oğlum? Sen mi kaçırdın? Az önce buradaydı.
Lan ben nasıl kaçırayım üstün kitle, ben de yanındaydım ya, gözünün önündeydim.
Lan şuradan gizlice hemen küçücük olduğu için buradan elini uzatıp almışsındır. Buradaydı gitti, bir tek burada da sen vardın.
on milyar dolar değerindeki birey notunu çaldım.
Vallahi ben yapmadım ya.
İşte bu kadar. Hemen normale döneyim.
Ya Rio ya Rio. Lan Bir dakika lan, Garamama dung dung dungum gitmiş lan, onu da mı çaldın? Lan lan sen nasıl bir arkadaşsın lan oğlum, sen var ya bunun bedelini ödeyeceksin oğlum, ödeyeceksin.
Lan o nereye gidecek, yalan söyleme ya.
Ya arkadaşlar ya kavga edip durmayın ya.
Ben yapmadım oğlum, niye ben yapayım?
Niye kavga ediyorsunuz siz sürekli?
Lan şey tutmayın oğlum beni, tutmayın, geberteceğim lan bunu, tutmayın lan beni, tutmayın,
Tamam tutmayayım,
Aa vurma tamam ben
geberteceğim.
gebert.
yapmadım.
Bu benim var ya baby brainrotumu çaldı, Garamama dung dungumu çaldı.
Aa vuruyor.
Terbiyesiz bu ya. Bu Rio hep böyle yapıyor ya. Tamam kankalar, ben biraz yorgunum. Ben biraz gideceğim, yemek yiyip geleceğim, tamam mı? Siz takılın.
Tamam tamam lan.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan dönüşeceğim ve bu seferki amacımız artık zaten on milyar dolar değerinde yani bir brainrotumuz var. yedi yüz elli milyon dolar değerimizde değerinde de var. Daha fazla bir brainrota ihtiyacım yok. Artık biraz bana yaptıklarının bedelini ödemelerini istiyorum. Rio'ya bir güzel sallayacak şimdi Jeko, dövecek onu, çok fena yapacak. Çünkü ondan çaldıklarımı sanki Rio çalmış gibi yapacağım. Evet, bunları elime alacağım. Evet, bunları elime alıyorum şöyle, görüyor musunuz? Mateo'yu Rio'dan çalmış. Onu da Jeko, Jeko'nun üstüne koyacağım. Birbirlerine düşecekler yani. Şöyle hemen onların üstlerine girmek için tekrardan bir brainrot'a dönüşelim arkadaş. Şuradan brainrot yazıyoruz. Tatlı bir küçük bir şey olmamız lazım. Bebek tung tung sahur olalım. Evet, gördüğünüz gibi bebek tung tung sahur olduk. Şimdi tekrardan şuraya geçelim hemen. Allah'tan admin komutumuz var ki böyle hızlıca yapabiliyoruz. Bunlar orada kavga ediyor. Evet, şöyle gidiyoruz bakalım şimdi. Bakalım kim alacak bizi?
He, lan lan tuk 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 geliyor. Lan lan ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım onu.
Aha bebek tung tung tung, bebek tung tung tung.
Bebe bebe bebe.
Hop alamıyorum, aldım. Ben aldım işte bu be, işte bu be.
Aa, ben istiyorum. Ver onu, ver onu, ver onu oğlum, ver onu. Hayır ya, hayır.
Aa elimden düştü, elimden düştü.
Lan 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 ben de seni alırım böyle.
Tekrar aldım oğlum. Hayır bırak beni, bırak beni, bırak beni ya.
Lan hayır lan, durun bir dakika, ne oluyor?
Of ya.
Yanlış şeyi aldım. Lan gel buraya. Aldım, gidiyorum gidiyorum.
Lan bırak onu.
Lan ne
Lan.
<laughs> Enayilere bakın, birbirlerini alıyorlar beni almaya çalışırken.
oluyor?
Aa
<laughs>
Hayır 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 hayır, benim bu, benim bu.
dur dur alacağım.
Bu bebek bir not benim.
Ben aldım.
Aa!
İşte bu, içeri soktum onu artık. Benim, benim.
Ya Rio oğlum, sen artık gerçekten benim düşmanımsın. Bütün her şeyimi zaten sen çalıyorsun ya.
Ne çalacağım ben, hiçbir şey çalmadım.
Şöyle hemen arkadaşlar, hemen bunu buraya koyuyorum bunlar fark etmeden. Şöyle koyalım ve hemen şuraya tekrardan geçelim.
Ya oğlum ya, benim Garama dung dung dungumu sen çaldın biliyorum. Garama dung dungumu çaldın.
Benim Garama Dung Dung Dung'la ne işim olur?
Ha? Ne işin mi olur? Lan burada Garama dung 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 var işte, benim çalınan brainrotum sana gelmiş. Sen yaptın işte.
Lan bu nasıl buraya geldi? Yemin ederim ben çalmadım, yemin ederim.
Nasıl geldi ben sana söyleyeyim, benden çaldın oraya koydun işte. Lan bir de yalan söylüyorsun oğlum, sen var ya gerçekten büyük yalancısın.
Şimdi hemen şuradan Jeko'nun beni almasını sağlayacağım. Böyle tam lazerin oraya gideceğim.
Gel, gel buraya, gel buraya küçük brainrot, gel buraya gel.
Sonra oraya da Mateo'yu koyacağım.
Hah, işte bu, aldım aldım aldım, yaşasın. İşte oğlum Garama Dung Dung'u çalarsam böyle olur.
Lan Brainrot'umu bıraksana oğlum.
Ben de senin baby brainrot'unu çalarım.
Sen de benim Mateo'mu çaldın. Of ya çok kızgınım
Lan
Hemen şuraya da Mateo'yu
sana.
yürü git lan.
koyduk. Hemen Mateo'yu da koydum şuraya arkadaşlar. Görüyorsunuz şimdi o da onu görecek Rio'da. Çok fena kavga çıkacak.
Benim Mateo'm yok ki. Bende Mateo bile yok. Nasıl senin Mateo'nu çalacağım? Yalancı.
Bu Geri ver lan bebek brainrotumu. Ha? Mateo'nun yok mu? Bu ne o zaman? Kocaman Mateo var burada.
Ha? Lan bu buraya nereden geldi? Bir dakika Rio kardeşim, gerçekten ben bunu çalmadım. Yemin ederim bu kendisi gelmiş.
Şimdi mi kardeş olduk ha?
Nasıl geldi?
Şimdi mi kardeş olduk? Oğlum bana bak, geri vereceksin onu.
Vallahi kardeşim bir dakika, yanlış anladın. Ben çalmamıştım. Bu nasıl gelmiş anlamadım buraya ya.
Geri vereceksin onu.
Çok fena kavga edecekler. Ben de admin komutlarına erişimim olduğu için bunlara silah vereceğim arkadaşlar.
Lan oğlum geberteceğim seni lan. Yeter.
Şimdi ikisi de üstlerine geçecek, birbirlerinden intikam planı yapacak kesin. Ben de ikisini de gideceğim, silah atacağım.
Oğlum sen, sen var ya bittin. Düşmanımsın lan, düşmanımsın. Yürü git.
Bu saatten sonra var ya hiçbir şey görmezdin sen.
Şimdi arkadaşlar bu silahları alıyorum, görüyorsunuz admin panelim var çünkü. Bu silahları hiç onlar fark etmeden onların üstlerine bırakacağım. Aynen öyle. Sonra bunlar birbirlerini öldürecek, ben de çok eğleneceğim. Bakalım kim kimi öldürecek, resmen bir savaş çıkacak yani. Şöyle admin komutumuz olduğu için şurayı kırabiliriz rahatça. Jeko bizi görmeden şöyle şuraya atalım bunları. Evet, bunu attık, bunu at, bunu da at, bunu da at. Şimdi burayı geri kapatalım, gidelim biz ve Rio'ya gidelim. Aynen, Rio'nun üstü de burada. Şurayı şöyle kıralım. Şuradan atalım her şeyi. Evet, bunu at, bunu da at, bunu da attık. Sonra böyle kapadık ve evet, şimdi çok yukarı bir yere gidersem kimse beni görmez ve kavgalarını izleyebilirim. Jeko'nun üstüne çık. Hadi bakalım neler olacak.
Bu ne bu?
Vay lan bu ne oğlum, bana silahlar gelmiş. Lan bunlar benim silahım mıydı, unutmuşum. Lan Rio, lan Rio, bittin lan sen.
Oğlum bende de silah var, ne oluyor? Silahlarım var. Jeko var ya sen yandın şimdi. İşte şimdi yandın. Yaktım çıranı senin oğlum. Gel buraya, sessizce yaklaşayım şu.
Oğlum kim kimi yakıyor? Gel lan buraya gel, patlatacağım lan seni.
Aa, vurma lan, vurma.
Al lan al.
Al lan, al al.
Aa, vuruldum.
Çok.
Öleceğim şimdi, dur.
Lan lan tararım lan üstünü.
Ben de vuruldum. Ah ah.
Lan tararım lan.
Siper alayım, siper alayım. Gel bakalım, ben
Üstünü tararım
Şunlara bakın.
senin üstünü tararım.
lan.
Nasıl kavga ediyorlar ya.
Takı ta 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 tararım. Akıllara zararım.
Gel seni tarayacağım, gel.
<laughs>
Aa kafamdan vurdu.
Al lan sen, al lan, al lan, al lan, al lan.
Aa. Bekle oğlum, mermi değiştiriyorum var ya, bittin.
Biraz daha mermi atalım şunlara arkadaşlar. Mermileri bitmesin, bir sürü bir sürü
Aa.
Aa, bittin oğlum sen, bittin var ya, harbi var ya.
atalım.
Çok pis tarayacağım lan üstünü. Çok pis tarayacağım.
Böyle mermi atalım atalım atalım.
Adamsan er meydanına gel. He? Tekliyle gel er meydanına gel.
Gel lan gel, senden mi korkacağız lan, senden mi korkacağız?
Şuraya da atalım.
Gel hadi gel gel.
Şuraya da mermi attık, Rio görür.
Tekliyle gel. Aa dur, tekli tekli dur.
Ne teklisi lan, ne teklisi lan, tararım lan adamı. Gel lan buraya.
Lan mermim, ölüyorum lan, ölüyorum lan, ölüyorum Allah.
Benim brain notları çalmak neymiş? Al lan, al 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 al.
Ben artık normale...
Lan var ya. Lan Rio.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz?
Lan lan.
Oğlum silahlarla niye ateş ediyorsunuz?
<laughs> Şey oğlum bak, çekil lan çekil bak, araya giren araya gider.
Manyak mısınız?
Yürü git. Aa!
Aynen öyle şey, çekil oğlum.
Lan oğlum siz kafayı yediniz iyice ya. Manyaklar, yapmayın şöyle şeyler.
Oğlum bu var ya, hayat memat meselesi lan.
Dikkat et, sana da gelmesin kurşunlar.
Brain notlar benim namusum lan, namusum. Aa!
Gel gel.
Ya bunlar kavga ederken ben şöyle kırayım bunların her şeyini çalayım bari ya, ne yapayım?
Aa! O çok vurdu, çok vurdu.
Öyle girelim. Bunu alalım.
Geberteceğim.
Bunu da alalım. Bunu da alalım.
Lan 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 ne oluyor? Lan benim brain rotları çalıyorlar. Aa, Rio yardım et.
<laughs>
Brain rotumu çalıyor Shade.
Kim lan? Geldim geldim.
Hayır.
Kim çalıyor?
Tekrardan admin moduna geçelim.
Getir şunu. Hayır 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 hayır.
Hemen admin'e geçelim. Şöyle alalım. <laughs>
Aa! Geri ver, geri ver.
Şöyle her şeyi koyuyorum arkadaşlar.
Kim çaldı oğlum, kim çaldı?
Oo.
Lan Shade çaldı her şeyimi. Uçuyordu, ilaçmış.
Şehit geri versene şunları, sıkarım valla.
Lan oğlum az daha ölüyordum lan, tekrardan admin oldum. <laughs>
Lan bu ne, adam admin komutları var bunun.
La seninkileri de alıyor lan, seninkileri de alıyor. Asıl düşmanımız buymuş.
Aynen. Bu kadar.
Oğlum açıl ya.
Hepsini çalıyorum. Hepsini çaldım. O öleceğim, öleceğim.
Of ya, ne yapacağım?
İşte arkadaşlar her şeyi çaldım, her şeyi çaldım. Alıyorum gidiyorum.
Lan geri ver
<laughs>
Geri ver şunları ya, geri ver ya.
lan. Aa!
Koyacak yerim bile yok arkadaşlar. O kadar çok brain notum oldu yani. Admin olduğum için sınırsız, bir de şunlara bakın. Bir tane alınca sonsuz koyabiliyorum.
Neden yaptın bunu? Neden yaptın?
Lan bu ne oğlum, bunlar ne ya?
Neyse ya, çok brain notum oldu. Ben şöyle temizleyeyim yani. <laughs> Arkadaşlar Rio, Jeko şimdi bana bakın ne yapacağım.
Ne yapacaksın?
Bak kardeşim,
Hı?
Lan bu ne?
hoppa.
Bu muymuş ya? Bu muymuş ya?
Lan nasıl? Nasıl lan nasıl? Hayır. Bunlar sen miydin lan bizi bu trolledi?
Aa! Minik bır bır patapim.
Biliyordum.
<laughs> Oğlum ben size demedim mi? Enayiler, bana iyi davranmanız gerekiyor demiştim. Böyle trollerim sizi işte.
Hayır ya.
Hadi
Aa, öldürdü bizi.
Aa!
yallah. Arkadaşlar daha fazla Baby Brainrot videosu için lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.